Hanımlar, beyler, sevgili dostlar, Fus Ro Dah T V'ye hoş geldiniz. Mücahit'te Haziran ayında çıkacak oyunlara bakacağız. Videoya geçmeden önce bu seriyi her ay düzenli olarak kanalımızda paylaşıyoruz. Sizler de bize destek olmak istiyorsanız beğeni tuşuna basıp abone olabilirsiniz deyip hızlıca oyunlarımıza geçiş yapalım.
Slayers X Terminal Aftermath Retro F P S oyunu. Son dönemde özellikle bu retro tarzı shooter oyunlarının bir yükselişe geçtiğini görüyorum. Bunu ben müziği çok güzel diye aldım listeye bu arada. İlgilenenlere duyurulur.
Street Fighter altı yıllar yıllar önce ikinci oyunuyla beraber kalplerde taht kurmuş Street Fighter serisinin altıncı ana oyunu bir Haziran'da geliyor. İçerisinde hikaye modunda bulunduğu dövüş oyunu meraklılara öneriyorum.
Diablo dört bir çılgınlık, bir Diablo serisinin son oyunu olarak altı Haziran'da çıkış yapacak. Vallahi binlerce saat oynayacak insanlar var muhtemelen aşağı yukarı. Ben de onlardan biri olabilirim. Yani şimdi oyunu özetlemek gerek var mı bilmiyorum da izometrik hack and slash.
Bu yılın ağır toplarından yılın oyunu seçilebilir. Amnesia The Bunker geçen ayda üzerine konuştuk ama Mayıs ayından altı Haziran'a ertelendi. Bu sefer çıkış tarihi kesin gibi. İçinde bolca korku öğelerinin bulunduğu, bolca puzzle ve aksiyon sahneleriyle karşılaşacağız gibi duruyor. Kısaca bir önceki Amnesia'ya göre çok farklı bir Amnesia geliyor diyebiliriz.
Harmony The Fall of Reverie sekiz Haziran'da çıkacak. Yani tasarım olarak ben çok beğendim. Oynanış olarak birazcık görsel roman tarzı bir hikaye sunacak bize muhtemelen. Böyle kafa dağıtmak için bu tarz oyunları ben beğeniyorum.
Dordogne, sanat tasarımı ile ön planda olan oyun, yağlı boya çizimi ve keyifli bir hikaye, tatlı bir oynanış sunuyor. Chill bir oyun arayanlara güzel bir alternatif gibi duruyor.
Aliens Dark Descent isminden anlayabileceğiniz gibi Alien evreninin ikinci filmini baz alan bir izometrik R T S diyeyim. Ben bu tarz oyunları beğeniyorum. Kafa dağıtmalık iyi akıyor. Bunun haricinde Aliens evreninde dahil bir hikaye anlattığı söyleniyor. Valla merakla bekliyorum ben şimdiden.
F bir yirmi üç on altı Haziran'da Formula bir serisinin en yeni oyunu geliyor. Oyun iki K'den E A Sports'a geçtikten sonra hayranları oyunun hikaye modunda ciddi değişiklikler bekliyordu. Serinin bu oyunu hayranları tatmin edecek gibi duruyor. E A hikaye konusunda ciddi yenilikler getirdiğini duyurmuştu önceki günlerde.
Final Fantasy on altı yılın en, en önemli J R P G'lerinden biri olacağı hiç şüphesiz, hatta yılın en iyi R P G'lerinden biri olacağı da hiç şüphesiz bir oyun kendisi. Serinin diğer oyunlarından farklı olarak bir orta çağ teması da var bu sefer. Hani türden uzak olanlar için, böyle evil civil rengarenk dünyalara pek giremeyen oyuncular için önemli bir giriş oyunu olacaktır. Batılı R P G severler için.
Evet, F F on altıda bu yılın ve bu ayın en çok beklenen oyunlarından. Son olarak Master Detective Archives Rain Code, J R P G meraklarının beklediği oyun otuz Haziran'da sevenlerine kavuşuyor. Burada J R P G türünü yakından takip eden Mücahit'e paslamak istiyorum. Bu oyunda bizi neler bekliyor?
<clears throat> Bu oyunda bizi bir dedektifin hafızasını kaybettiği fakat görevini hatırladığı bir oyun bekleyecek. Farklı dünyalara gireceğiz. Yani Danganronpa'yı eğer oynadıysanız ve hakimseniz çok tanıdık gelecektir görsellerde, karakterlerde size muhtemelen.
O zaman klasiktir, adettendir. Bu ay en çok hangi oyunu bekliyorsun?
La, yine Amnesia Bunker diyesim var ama Amnesia Bunker ikinci tura kaldığı için geçen aydan Onu eliyorum. F F on altı demek çok içimden geliyor ama P S beşe çıkacak. P C'ye sonradan gelecek. Onu da mecburen elemek zorundayım. Diablo ile Master Detective Archives arasındayım ama Diablo ya.
Ben de bu ay en çok Formula bir iki bin yirmi üç diyebilirim. Çünkü oyun E A'ye geçtikten sonra dediğim gibi hayranları tarafından hikaye modu bayağı merakla bekleniyordu ve E A'de yaptığı açıklamalardan sonra kritik değişiklikler yaptıklarını belirttiler hikaye modunda. Son zamanlarda zaten yarış oyunları tekrardan revaçta. Formula birde kaliteli bir şey çıkacakmış gibi geliyor bana. Özellikle hikaye modunda ne yapmışlar onu çok merak ediyorum deyip videonun sonuna geçiş yapalım. Hanımlar, beyler, sevgili dostlar, Haziran ayında çıkacak oyunlara baktık. Bu tarz içerikler için takip etmeyi unutmayın. Hoşça kalın.
Hoşça kal.